Selamlar dostlarım, hepiniz Lost Island serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Evet, bu bölümde ordu konseptimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anketin ikinci seçilen dinosu olan Titanoboa yani yılanı evcilleştirmeye geldik. Arkadaşlar yılanlar çiftleşmediği için ordumuzu evcilleştirerek yapacağız ve bizim kalenin oradaki bataklıkta pek yılan bulamadım. Ben de öbür bataklığa geldim. Umarım burada yılan buluruz. Şöyle bir açalım bakalım etraf. Aha. O ne lan? Oğlum kaç tanesiniz lan? Bir şey söyleyeyim mi? Yılan cennetine düştük abi. O ne oğlum? Arkadaşlar Rex'leri çiftleştirdim yılanlar için. Şimdi ben ejderle indiğim için yılanlar bana saldırmıyor. Saldırgan tavırları yok. O yüzden burada şöyle atalım abi. Yiyin la yiyin. Nasıl yiyorlar bak. Aha. Şşş, çaktırma. Ee, sakin olun. Sakin olun. Ah be. Bir tane evcilleştirdik ama mevzu karıştı. Dur bakalım. Sakin olun arkadaşlar. Yumurtalardan yiyin. Keyfinize bakın. Sinirli mi hala? Sinirli değil gibiler. Çok iyi. Bir tane daha aldık aradan. Allahu Ekber, yanlış yaptık. Allah. Dur. Lan. Lan. Oğlum. Gadasını aldıklarım. Niye böyle yapıyorsunuz? <laughs> Tiplere bak. Tamam tamam, sakin olun. Lan oğlum bu kadar yukarıya da agro olmasın ya. Düzeldiler sanki bir tık. Heh, yiyin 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 yiyin. Yiyin güzelleşin. Yiyin güzelleşin. Şu yiyecek gibi. yedi. Ah be, yüzde doksan dokuz diyor. Abi biri evcilleşti. Lan lan. Evcilleş ama. Oğlum bırakın lan onu. Vallahi arkadaşlar burada bayağı yılan var. Burada niye toplanmışlar ki ya? Dur. Tamam, bir daha yükselelim. Taktik iyiydi. Yumurtamız daha var. Alabileceğiz. Lan. Aa. Aa. Yüksel. Tamam. Şimdi agroları gidecek. Evet, yemeye başlayabilirsiniz. Yedi bir tanesi. Aldım. Aldım. Mevzu karışmadan aldım. Hadi. Devam edin. Yemeğe devam edin. Aa, şeyi gördüler ya. Şu piyomyayı gördüler. Yumurtaların oradan uzaklaştılar. Önemli değil. Yumurtaları tekrar atarız da.
Ulan titanoboa ordusu da yapmadık demeyiz şimdi ha. Şu yumurtaları alsam mı ki? Gittiler sanki. Bir tık. Bunlar burada kalmasın abi. Bir dakika, ben ejdere tekrar döneyim. Ejder değil de Griffin'e saldırıyorlar mı? Ben onu denemek istiyorum. Bir dakika. Griffin'e saldırganlık modu var mı? Var. Ya da şöyle test edersek daha mantıklı olur. Şöyle bir yak-, diğerlerinin yanına gidelim. Öbürü belki bizi fark etmiş olabilir. Suyun içinde bayağı yılan var bu arada. Evet evet, Griffin'e saldırıyorlar. Ejder'e saldırmıyorlar ama Grif'e saldırıyorlar. O yüzden şey yapmayacağız. Ejder'le devam. Yani Griff'in bir anlamı yok benim için şu anda. Ejder'e saldırmıyorlar çünkü diplerinde durabiliyorum. Ya diyar ya adamım benim be. Vallahi arkadaşlar şu an yılanları kaybettik. Yılanlar alayı kayboldu vallahi. Bir tane bu var. Bu da yüz yirmi seviye. Bunun kafasına atsam aslında evcilleşir gibi. Şuraya lan şöyle attım ama şöyle bir kırayım şuraları bir dakika. Ha tamam, evcilleşti. Güzel, böyle alacağız ya. Böyle böyle orduyu büyüteceğiz. Bayağı yumurta topladım ben Rex'lerden. Böyle böyle orduyu büyütüyoruz abi. Evcilleştireceğiz. Aslında yılan evcilleştirmek kolaymış da işte biz zor yolu seçiyormuşuz. Normalde işte böyle ejder gibi onların vurmayacağı bir hayvana binip tepeden attığın zaman hayvanlar evcilleşiyor yani. Basit bir şey. Bu yirmi beş seviye, bunu almayalım ya. Bunu hatta öldürelim, o aradan çıksın. Yılan arıyorum arkadaşlar. Yılan! Yok mudur? Yok mudur? Ay, yılan sesi duydum. Ha burada. Kaç seviye? yüz kırk beş. Abba, atayım mı sana? Dur. Bir sabit dur. Sıkış bana. Aynen. Dur orada. Dur orada. Bak sana ne attım. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Göm göm. Vallahi çok iyi bak. Yeni taze bu. Ah be, evcilleşmedi. yüzde doksan sekiz. Neyse dönüp öbürünü de yer herhalde. Vallahi bak taze, daha yeni yeni çiftleştirdim. İnan bak. Hani esnaflıktan dolayı söylemiyorum. Yeni çiftleştirdim. Çok taze. Çıtır çıtır bak. Bir al, bir ağzına bir al. Oğlum şu lan, şu şurada lan. Hadi lan. Hah gördü. Gördü gördü. Evet işte bu. iki yüz on altı abi. Bir şey söyleyeyim mi? Çok yüksek alıyoruz levelleri de. Yılan ordusu. Hadi bakalım. Şurada ne var? yüz otuz beş gördüm, hemen yakaladım. Anında enselerim. Bunu da sıkıştırmam lazım. Şöyle üstüne basayım. Gidemesin. Heh.
İki de bunu attım abi. Mantıken bunun tekte evcilleşmesi evet. Mantıken tekte evcilleşmesi gerekiyor derken tekte evcilleşmesi bizleri mesut ediyor, mutlu ediyor. Şimdi yumurta bitene kadar durmayacağım bu arada. Yumurta bitene kadar devam abi. Yılan arıyorum, yılan. Var mıdır? Var mıdır? Var mıdır? Yılan var mıdır? Ayda. Var mı başka yılan? Yok mu arttıran? Merak ediyorum yılan ordusu neler yapabilecek ya. Hadi oğlum. Ya buralar çok şey oldu ya. Çok sıklaştı. Hiçbir şey görünmüyor. Hadi. Hah. Kaç seviye? yüz kırk bir. Oğlum nereden? Ne kadar bu kadar level lan? Nereden geliyor bu leveller size? Hayırdır lan? Hacker Boys. Ya bakayım oğlum. Tamam, güzel. Arkadaşlar. Haneye bir tane daha yılan katıldı diyebiliriz. Yani daha katılmadı. Kaç olmuş? üç, altı, yedi. Of, daha yumurtamız var. Durmak yok, yola devam. Gel yumurta burada. Nereye gidiyorsun ya? Alo. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur. Sakin ol. Oğlum yumurta. Ye onu, ye onu, ye onu, ye onu. Ye onu. Aferin lan sana. Evet, şunu alalım abi. Bu, bu yumurtamız orada kalmasın. Devam. Devam devam devam. Yılan yılan yılan. Tıs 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 tus tus tos. Yılan bulabilecek miyiz bakalım. Buralarda yok gibi. Aa, şurada gördüm. Aa bak, burası devam değil mi? Bataklığın devamı da var. Evet evet. Lan kaprosçusu yılan mısın? Aha şu. Kaprosçusu yılansa. Abo yüz elli. yüz elli gel buraya. Gel buraya. Evet, yüz elliyi de aldık abi. Abi var ya, biz bu sporu tam yapıyoruz ya. Oluyor herhalde. Başarıyoruz. Yılan. Yılan. O ne lan? Oğlum pirana kuyruğumu ısırdı la. Oo, aklım gitti. Manyak mısınız oğlum siz ya? yüz seviye var. Arkadaşlar bakın, bazılarının üstünde şey var. Taming effect var. Onlar e, tame'leniyor gözüküyor. Ben çünkü bu videodan önce gelip bir denedim.
E, Allosaurus yumurtasıyla denemiştim. O da evcilleşmesi çok uzun sürüyordu. Ben de tekrar gittim Rex'leri çiftleştirip yumurtalarını aldım. Sebebi o yani. Onun da bilgisini vermiş olalım. Evet, çünkü videodan önce baya bir uğraşıyorum aslında. Uğraş veriyorum. Videoda da veriyorum aslında da. Olsun. Hem bu işi seviyorum hem de sizleri seviyorum. Hadi bakalım. Buralarda yılan gezer mi lan? Buralar çok sık ya. Oğlum burada var ya göz gözü görmüyor. Manyak mısınız lan? Böyle orman niye yaparsınız ki? Şöyle biraz tepelensek mi? Şöyle arasak yılanı mesela. Var mı? Görebiliyor musunuz? Ben şu an görmüyorum. Bayağı aldık. Ah, şurada iki, iki tane gördüm şurada hem de. Bakın bazılarının, evet. İşte. Bazılarının şeyi var. Taming efektifi var. Onlara Allosaurus yumurtası verdim ben denemek için. Saldıracak. Bizim yılana saldıracak. Ya o da yılan, sen de yılansın be kardeşim ya. Aa! Aa, bana vurdun. Aa, kalbim kırıldı. Kalbim yaralı. Saldırıyor mu şu an? Ya, saldırı modunda. Bak yılan kardeşim, bak bir dur. Bir konuşalım. Bak orada sana yumurta attı be, senin için özel. Gittim. Ha, gördün mü? Bak nasıl buldun onu. Aferin sana oğlum, akıllı ol böyle lan. Lan kaç tane yılan aldık ya. Ben ilk defa hayatımda bu kadar yılan evcilleştiriyorum. Yılan manyağı olduk valla. Şuradaki yılan mı şuradaki? Aha, onu da elli beş seviye. Onu da alalım abi. Ha, şurada da var. Kaç? yirmi. Aa bak. yüz kırk beşlerden nerelere geldik. Allah Allah. Şurada var bir tane. on beş. <laughs> Ulan harbiden yüz kırk beşlerden nerelere geldik ya. Neyse şunu alalım. Şu iyi, fena değil. Gel bakayım buraya. Dur burada. Arkadaşlar bunlar yine bataklıkta kullanalım ya. üç tane yumurtam kalmış. Bir şey kalmamış. Güzel. O ne lan, yılan mı oradaki de? Bu ne? Aa, doksan var. Güzel. Onu da, onu da alalım. Onu da alalım. Onlar tek de gelir diye ümit ediyorum. İki tane yemez herhalde. Yemez. Tek de gelir. Neye vuruyor ya o? Neye vuruyorsun oğlum? Dur bakayım. Al bakayım. Al şunu ye bakayım. Sen seversin bak, yumurta bu. Çıtır çıtır. Hmm, taze. Hmm.
Çok iyi. Hem yılan evcilleştirmeyi bilmeyen arkadaşları da böyle bir kolaylık olduğunu göstermiş oluyorum diye düşünüyorum. Ejderiniz varsa ejdere saldırmıyorlar. Ejderin üstünden tepesine atın yılanın. yirmi seviye. Hmm. yirmi almayalım abi. yirmi çok düşük ya. yirminin yani yapmak istediğimiz şeye uyabileceğini düşünmüyorum. Ölür hemen. Bir orduya uygun bir şey olamaz yani. Şurada bir yılan mı gördüm? Oo, ne lan o? Büyük bir şey o. Bronto herhalde. Ah, yılan. kırk beş. Ya alalım bari, tamam. Son iki yumurtam kaldı. Baya bir ne oluyor lan? Havada kaptı. Lan daha düşmeden yedim lan. Çakal. altmış yedi seviye olarak bize geldi. Güzel. Devam. Son bir tane yumurtam var. Yüksek ihtimalle o da böyle aşağı yukarı hmm, şu, şu kaç? elli alalım alalım. Tamam. Son yumurtayla bunu alalım. Dur bakayım. yüz kırk ve altına tek atar diyordum bu yumurta ama önemli değil ya. elli level olsun. Başka bir yılan sesi duyuyorum. yirmi levelmiş o da. E şunu ye yavrum. Şunu ye hadi. Ye de gidelim. Nasıl kıtlıyor var ya. Bunlar da ağzının tadını biliyor ha. Rex yumurta. Allah. Ulan. Ayağımızın altındakini aldık. Kendi ayağımıza sıktık. Bu kaç levelmiş? yirmi, tamam. Şimdi arkadaşlar orduyu nerede aktif edelim? Şöyle biraz gidelim bakalım. Şuralarda aslında yılanlar her yerden geçebildiği için buralarda kullanabiliriz diye düşünüyorum ya. Böyle hem bataklığa ineriz. Şurada yapalım mesela. Yalnız bunlara binemiyorum. Tayliko. Üstüme taylikolar kaldı ya. Şuna bak, her yer tayliko gözüküyor. Şöyle yapsak. Taylikoları bırakamadım. Kıyamadım. Geçen bölümde neler yaptılar abi ya. beş yüz altmış seviye nedir? Evet, yılanlar için de Alfa Raptor'u seçtim. Yani yılanlardan çok böyle büyük maksimum bir beklenti yok haliyle. Oo, şekilli hayvanlar ha. Titanoboa ordusu versus Alfa Raptor izleyeceğiz. Tabi önce e, basit bir mülakattan geçmeleri gerekiyor. Buradaki küçük hayvanları yemeleri gerekiyor. Yerler diye düşünüyorum. O kadar da kötü değillerdir yani. Bakacağız bakacağız. Dur abi. Şu gelsin. Şu gelsin. Oğlum kaç tane almışız ya? Ulan ayaküstü var ya, bütün yılanlar bataklıktaki ne var ne yok toplamışız ha. Bazıları düşük, evet, bazıları düşük, farkındayım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onlar da öyle.
Son iki üç yılan. Hadi bakalım. Bunları biz e, Tayluku kullanarak mı takip ettirelim? Mywing mi kullanalım? Mywing kullanalım ya. Saldırgan olmayalım biz. Yılanlarımız saldırsın, biz değil. Şuradaki Piyomi arkayı bir dönecek, bir bakacak. Ulan her yer yılan, ne oluyor lan diyecek bir an. Şuna bak. Takım. Takım gel, takım gel, takım gel. Abo, yılan ordusu. Ulan hayallerimizi gerçekleştiriyoruz resmen ya. Yılan ordusu hayalimizi vardı, yaptık. Ve saldırın emriyle ilk saldırı geliyor. Tız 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 tız. Oğlum o sizden hızlı kaçıyorlar. <laughs> Nasıl olacak o? Sıkıştır sıkıştır. Aha araya aldılar vallahi, sıkıştırdılar. Evet. Gel takım, gel takım, gel takım. Yılanların iyi tarafı şu. Bir yere giderken takılmayacaklar büyük ihtimalle. Hem e, böyle kıvrıla kıvrıla geliyorlar, hem duvarlardan falan geçebiliyorlar. Bu bizim lehimize olacak ve kendi ırkları için geliyorlar abi. on beş ve şurada bir... Aha beni gördü, gel. Gel gel, sen de gel. Gelin bana saldırın bak. Kim geliyor bak bak. Ordunun gelişe bak bak. Vur bana. Vur bana, yak canımı. Aa! Vur bir daha. Aa! Aa! Uşak gördünüz neler olduğunu. Hadi. Lan üstünden yürüyebiliyor mu yılanların? <laughs> Yediler yılanları. Gel abi. Takım gel. Arkadaşlar Bronto'ya saldırsam mı ya? Ne diyorsunuz? Şurada bir Bronto var ya. Biraz ürktüm Bronto diye ama. Neyse saldıralım bakalım ya. Azdan az çoktan çok gider. Hadi bakalım. Bir takım gelsin de. Hiçbir yere takılmamalarına çok şey oldum ya. Çok iyi yani. Baksana hayvanlar direkt geliyor. Şurada bir tane avel kalmış. O niye öyle? Bir tane değil iki tane kalmış. Oğlum siz niye öyle geç geliyorsunuz? Hayırdır, ne yapıyorsunuz arkada? Gel. Gel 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 gel. Nasıl bak bak. O ne lan? Üçlü üçlü. Oğlum arkada. Allah Allah. Bak bak nasıl geliyor bak. Bunlar normalde takılmaz. Niye öyle geç geldi? Allah Allah. Ha dönemiyor bunlar, manevra alamıyor. Kaç seviyesin sen? yüz kırk beş seviye. Abi çok zor ya. Ne oluyor lan? Aa! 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 Mikroraptor saldırısına uğradım yılanlar. Vallahi arkadaşlar daldıracağım. Yapacak bir şey yok. Azdan az çoktan çok dedik bir kere. Hücum! Ve Bronto. Bakalım. Oo, hızlı vuruyor. İyi vuruyorlar. İyi vuruyorlar. Arkasına geçin. Arkasına geçin. Ön taraftan vurma. Taktik yap. Turan taktiğine dön. Torporu da bir yandan artıyor. <laughs> Hadi. Çok iyi ya. Yılanlar efsane ya. Şuna bak. Araya aldılar hayvanı, çıkarmıyorlar da, gördünüz mü? Araya aldılar, dövüyorlar abi. Lan ben var ya kötü olur diyordum. Bayağı iyi çıktı baya. Vay. Helal olsun lan size. Suda nasılsınız abi? Gelin bakalım bir de karşıya geçelim. Kaplumbağa falan var karşıda, onları yeriz. Suda hızlı olmalar lazım. Yılan sonuçta. İki kuyruk salladı mı geçer yani. Bakayım. Suda da aynı. Karadaki gibi gidiyorlar. Ne hızlı ne yavaş. Aynen suda da aynı hızdalar. Bakayım. Aynı hızda geliyorlar. Şurada iki üç tane kaplumbağa var. Bir tane bronto var. Belki yeriz. Kaplumbağa yemedik. Onun tadını da merak ediyorlardır. Gelin bakayım. Kaplumbağanın tadını merak ediyor musunuz? Ee, çok kemikli olur bununki ya. Yiyin abi, yiyin abi. Ya yılanla bir şeyler bayıltayım diyorum da arkadaşlar hasarları bayıltmadan daha çok ya. O yüzden sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Bak hırsız kuşa bak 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 bak. Karaktersiz kuş seni. Yürü git lan. Aha trike. Hadi bir de trike yiyin. Torporu da artmış yüz yirmi dokuza kadar. Allah Allah, kim vurdu lan bunu? Hadi bir kıtlayın bakayım trike'ı. Hop, trike'ın aklı gitti. Helal olsun be. Şunu da yiyin abi, yüz kırk seviyeymiş. Bunu yesin, ondan sonra Alfa Raptor'a geçiyoruz arkadaşlar artık. Aa, yılanların bazılarının canı azalmış ama. Yapacak bir şey yok. Olacak o kadar. Savaşıyorsun abi. Savaşta her şey mübah. Yediler, güzel. Bu da başarılı. Şurada bir tane var da bunu yemesinler ya. Yesinler mi ya da? Şurada temiz mi olsun? Yine abi bunu da yiyin, bura temiz olsun. Raptor'u çağıracağız ya. Mevzu çıkmasın burada. Titanoboa ordusu. Evet arkadaşlar. Artık otuz beş seviye Raptor'u hak ettiniz. Evet, yine baka soktuk hayvanı. Çıktı ve araya aldılar. V S başladı abi. Şöyle bir kapatalım. Oo, yılanlar yalnız onu kapattı, gördünüz mü? Oğlum çok kötü dövüyorlar lan Raptor'u. Raptor'un canı kaç? Vallahi canını göremeden öldük. otuz beşi parça pinçik ettiler. Şimdi sırada yetmiş var bir iki. Ama şöyle biraz şey yapmam lazım. Lan yetmiş. Hadi bakalım. Bir de yetmişe de aynısını yapın da görelim hadi. on K canı var bu arada Raptor'un. Araya aldılar ya demin, çok iyiydi. Onun gibi yaparlarsa e, yılanlar çok avantajlı olur diye düşünüyorum. Şimdi araya alamadılar ama yine de vuruyorlar. Bayağı bir vuruyorlar.
Sıkıştırmaları lazım bir şekilde. Demin üstlerine düştü galiba. O yüzden Raptor'a da biraz haksızlık etmiş olabiliriz. Ha, sıkıştırın abi oraya. Sıkıştır abi. Sıkıştır abi. Taktik yap oğlum. Taktik yap. Sağdan kapat. Sağdan kapat. Aynen sıkıştır. Vur. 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 Aa, aa, bir tane bir tane yılanımız gitti. Bir yılanın kaybını yaşıyoruz şu anda. Hadi. Evet, yetmiş seviyeyi de tek bir kayıpla yaptılar. Şu anda yüz kırka geçme hakkına sahipler ve onları geçireceğim arkadaşlar. Evet, yüz kırkı görecekler. Hadi bakalım, geliyor. yüz kırk seviye Alpha Raptor versus yılan ordusu. Devam edin bakalım. Hadi bunu da yaparsanız zaten. Ama bir kayıp, evet. Lan orada görüyordum, canı az bir tane diyecektim. Öldü. Kaybımız olacak arkadaşlar. Yani maalesef kayıpsız bu yüz kırkı kayıp, yani kazanamayız, imkansız. Yine de güzel gidiyoruz. İki tane kaybımız oldu yüz kırkta şu ana kadar. Alpha Raptor şu anda agresif bir tavırla vuruyor. Üçüncü kaybımızın olduğunu gördüm. Ölüleri bir yandan görebiliyorum. Ben böyle de bakabiliriz. Alpha Raptor hala devam ediyor. Şu anda üç kayıpla yüz kırk seviyeye devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Ben de merakla izliyorum şu an. Büyük bir V S dönüyor. Alpha Raptor'un kafası karıştı. Bir ona bir ona vurmaya başladı. Orada bir Dilo, Dilo geldi. Dilo mevzuya karıştı. Bir kaybımız daha var. Dördüncü kaybımız oldu bu. Dördü, beşinci kayıp. Alpha Raptor ölmemek için altıncı kayıp. Yedinci kayıp. Ve Alpha Raptor ölüyor. yüz kırk seviye Alpha Raptor'u. Hasarlara bak, hasarlara. Yılan ordusu yüz kırk seviyeyi acımadan yok etti abi. Baya bir kaybımız oldu. İnkar etmiyorum ama yine de tebrik ediyorum yılanları. Çünkü yüz kırk seviye Alpha Raptor'u kesmek öyle kolay değildir abi. Tebrik ediyorum. Daha fazlasını atmayacağım çünkü başaramayacakları açık. Çünkü yüz, yüz kırkın üstü iki yüz seksen olmak zorunda. Kuralımız belli biliyorsunuz. O yüzden atmayacağım arkadaşlar. Evet. Yılan ordusunda bu şekilde yapmış olduk. Bence güzeldi. on üzerinden de yedi puan aldılar benden. Sizler kaç veriyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani Alpha Raptor güçlü hayvan ama yılanlar da kötü değil. Yılan ordusu ağzının payını verdi diye düşünüyorum. Evet, bu videoyu da burada tamamlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.